Hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Dünya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaç günden beri Çılgın Dünya diye başlamıyorum videom arkadaşlar. Nedenini ne bilmiyorum. Ve arkadaşlar başladık şu anda. Ve arkadaşlar Karanlık Lord Spike TikTok Brawl Stars videoları izleyeceğiz. Ve arkadaşlar başlayalım. Şimdiki kostümler. Gelen güncellemedeki kostümler. İyi, bayağı iyi kostümler geldi. Kostüm bayağı iyi. Çok iyi kostümler geldi. Çok iyi bir kostüm Karanlık Lord Spike. Güzel bir taş olur kesin. Aa, çok iyi olmuş bak bu. Vay. Karanlık Lord Spike. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Oy.
Arjantin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Gördüğünüz üzere. Abone olana Spike, like atana Leon, yorum yapana Crow. Çıkabilir 5 dakika sonra. Vay, bu güzel olmuş. Ama bence Colt koysaydınız Colt. Colt olurdu. Dynamike koyunca kötü olmuş. Vay. Bu çok güzel olmuş. Bu bayağı iyi olmuş.
Hocam, mucize arıyoruz. İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne?
Bayağı iyi. <laughs> Bayağı güzel olmuş. Bayağı güzel. Vay. Ha bak bu arkadaşlar çok iyi bir taktik. <laughs> 2 ay sonra. Aa, güzel. Vay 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 vay. <laughs> Küfür vardı orada. Aa, tamam. Şu an arkadaşlar. Vay. Vay vay. YBJ.
Vay, kurtardı arkadaşını. Vay. Üzülüyor.
Tamam. Ne yapacaksın bro? Ne yapacaksın lan? Oo fenasın. Şşş. Oo. Lan. Adamsın adam. Oo.
<laughs> Bak çok güzel bir oyuncu.
Oo. Abi bu adam. Acaba lan lan ulan ulan gaz geldi lan.
Çok iyi bir adam bu şu an.
Kazandı be.
Bayağı iyi oynuyor. İsmini göremiyorum şu an ama çok iyi oynuyor.
Kazandı lan adam. Tek başına neler yaptı ya. Lan milletin sabahtan beri yapamadığını adam tek başına yaptı. Ulan bir daha.
<laughs> Siniri bozulur. 8 yazdı. Karakter ceza kutu açılım galiba o arkadaşlar videosu. Vay.
Dur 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 dur.
Adımı aldılar, kan karıştı terime.
Bak. Arkama baksana.
Demişti anam bana, buzda olsan erime.
Bak bir.
Benim kimsem yok zaten. Beni yaralamak için değil de öldürmek için vursa benim işime yarar.
Vay. Güzelmiş. Çok güzel olmuş. Bayağı fazla güzel olmuş. Ne oluyor? Aa. <laughs> Çin sana ne öyle diyorsun? Ve sana öf tamam. <laughs> Bayağı komik olmuş. <laughs>
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Bayağı güzel olmuş. Bunun bayağı gideri var. Bayağı çok komikleştirmişti. Vay, Mortis kaçar. Ne oluyor? İyi. Güzel olmuş.
Aa, alttan yukarı çok güzel. Bu da enteresan. Evet, bu tarz şeyleri ilk defa görüyorum.
Nazar.
TikTok'ta yine bir şeyler güncellenmiş.
<laughs> Nazarı.
شايف عصافير ودماغي بتعمل.
Aa.
<laughs> Bunu gördük arkadaşlar. Bunu gördük. <laughs> Vay.
Красивенько.
Bayağı.
Красивенько.
<laughs>
Красивенько.
Arkadaşlar kart açılımı videosu gelebilir. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ona 17 Şubat'ta gelebilir. <laughs> Bu siniri bozuyor.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Hayır diyor.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Aa. <laughs> Kuyruğu sürekli sallanıyor.
Let's go get him. Get him.
Vay be. Güzelmiş ha. Çok fazla oldu ya. <laughs> Ha, önce sonra. Önce sonra. Acı, kötü. Vay. Oy fena. Oyun bug'a girmedi ha, şükredin.
Dude, how do you feel?
<laughs> Vay.
Magic.
<laughs> Ne oluyor? Vay, üzülüyor. Vay vay. Çok iyiymiş ya bu. Bu bayağı iyiymiş. Vay vay.
Aa, lazeri YBC. Bence lazeri. Abi lazer en iyisi. Oo. <laughs>
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Hep
İyi misin dayı? Kim kötüdür iyi. Dayı ne diyorsun ama?
Güzel bir videoydu. Arkadaşlar videomuz burada bitmiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.